Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun ayrılığı sonrası gündeme Stuttgart'ın teknik direktörü Sebastian Hoeness'in de adı geldi. Fenerbahçe ilgileniyor. Kicker'de yer alan haber göre, Fenerbahçe, Stuttgart Teknik Direktörü Sebastian Hoeness ile ilgileniyor. Öte yandan Alman basınından Bild'de yer alan habere göre ise Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek ile Sebastian Hoeness birbirini tanıyor. Ancak Sarı Lacivertliler ile Sebastian Hoeness arasında bir görüşme olmadı. Stuttgart'ın da Hoeness için Fenerbahçe'den bir teklif almadığı belirtildi. Alman hocanın ise Türkiye'den gelecek bir teklife kapısı kapalı. Hoeness, "Bana böyle bir ilgi gelmedi. Benim için bu kesinlikle söz konusu değil. Medyada büyük yankı uyandırdı ama benim için söz konusu değil."